Merhaba arkadaşlar. Öncelikle çok uzun bir aradan sonra, büyük bir efordan sonra, büyük bir enerji kaybından sonra sizlerle görüşme imkanı edindim. Yakın zamanda ODTÜ'nün METÜ'nün sınavına girdim. Çok şey değil, bizim Boğaziçi'nin sınavından kolay aslında ama yani şeydi, biraz pratik eksikliğim vardı. Çalışamadım, o biraz problemli olacak ama büyük ihtimalle geçebilirim. Emin değilim. Yani sınavın şeyine bağlı. Sınavdaki performansa bağlı. Writing'i biliyorsunuz, benim writing'im iyidir. Ben rahat rahat hallediyorum writing'i ama yani reading de fena değildi aslında. Reading'den de bir şeyler bekliyorum ama listening beni yordu, yordu biraz. Yani çok açıktı aslında. Tekstler çok açıktı. Tapeler çok açıktı. Yani biraz egzersiz yapsaydım konularla alakalı çok rahat 90, 80-90'la geçebileceğim bir sınavdı. Yani A'dan B'den aşağı düşmezdim. Hayırlısı. Malatya'da şantiye şefliği yapıyorum arkadaşlar. Malatya'da deprem konutlarında, emlak konutun bir projesinde şantiye şefliği yapıyorum. Oradaki projeyi tamamlamaya çalışıyoruz. Yakın zamanda başladım. 3. ay bu ay. Yani hedefleri doğrultusunda, kendi hedeflerimiz doğrultusunda para kazanmaya, para yapmaya çalışıyorum. Bir miktar yaptım. Biliyorsunuz hayvanlar için de bir hesap açmıştım ben zaten. O hayvanların hesabına para yatırıyorum sürekli. Yani şu anda ideal durumda. En azından 2 aylık giderleri karşılanacak şekilde bütçesi var. Hayvanlara ayırdığım bütçenin de. Öyle arabayı gönderdim. Arabasızım şu anda. Arabam yok artık. Romanya Akademi Florida'da bir paylaşım yaptı. 2010-2025 için bir makale şeyi var. Yine makale sunumu var. Yani oraya da ben bir submission göndereceğim. Hayırlısıyla Impulse ve Momentum olacak. Yani zeminde Impulse ve Momentum, deprem etkisinde Impulse ve Momentum. Onun sunumunu yapacağım. Doğada tasarım o da. O da eşsiz bir çalışma olacaktır. Onun dışında mühendisliğin Neufert'ini henüz tamamlayamadım arkadaşlar. O devam ediyor. Yani bu Malatya'ya gitme konusundan dolayı kaynakların bir kısmı da yer değişti. Neyi nereye koyduğumu hatırlayamıyorum artık. Yani annemlerden dolayı, aileden dolayı toplamışlar, derleyip toplamışlar ama nereye koydukları belli değil. O defterleri bulmam gerekecek. Bu süreç böyle ilerliyor. Yani yakın zamanda Sırrı Süreyya Önder vefat etti biliyorsunuz. Çok üzüldük. Yani gönül isterdi ki tekrar gidip elini sıkalım, görüşelim, elini öpelim ama olmadı.
Ben bir kere görüşmüştüm kendisiyle ama o biraz o görüşme hırçın geçmişti. Trafikle alakalıydı. Kötü bir tanışmaydı ama bundan sonraki süreçte o da biliyordu ki eminim yani kulağına gitmiştir. Yani miras bırakacağı gençler bizleriz. Yani bizler onların mirasını devam ettiriyoruz. Değerli bir abimizdi, değerli bir milletvekiliydi. Yani her zaman yanlarındayız. Malatya'da gördüm ki aslında çözüm süreci çoktan hallolmuş düzeyde. Çünkü ufak tefek pürüzler dışında insanlar bütüncülleşmiş, aynı yerde, aynı ortamda çalışan çalışır düzeye gelmişler. Ufak tefek eskiden yani yaklaşık 2017-2018'li yıllarda büyük mobbingler vardı. Bireylerin birbirine karşı sürdürmüş olduğu direkt karşıt görüşler vardı. O karşıt görüşlere istinaden ona dayandırdıkları aktiviteler vardı. Terör odaklı veya işte çıkar odaklı aktiviteler vardı. O sürecin aşıldığını inanıyorum. Yani kendi şantiyemden de gördüm. O süreç tamamen imalat yüzdeleriyle devam ediyor. Herkes çalışmasını sürdürüyor. Yani ülkenin Güneydoğu Anadolu ve Doğu Anadolu'da tamamen yabancılaştığını fark ettim. Esas Anadolu yerlilerin tamamının büyük şehirlerde olduğunu biliyorum. Onun tespitini yaptık. Tabii işte eleştirmek için söylemiyoruz bunu ama biraz daha şey olabilir tabii. Yani doğuya yaşam çekilebilir. O eski depremlerden dolayı tamamen uzaklaştılar. Ya İstanbul depremi de oldu ardından. İstanbul'dan da kaçmaya başlıyor insanlar. Akın akın tekrar Anadolu'ya doğru gelmeye çalışıyorlar. En azından bir süre için. Herhalde o artçı şoklar atlattıktan sonra tekrar kendi lokasyonlarına döneceklerdir. Bu böyle makaleyi bugün yazacağım arkadaşlar. Bugün 07.05.2025. Bugün makaleyi hallediyor olacağım. Yani submission'ı göndereceğim. Ondan sonraki süreçte takip ediyor olacağım. Onlarla ilgili bilgi sağlarım. Sizler de doğa için, doğada tasarımla alakalı tasarımlarınız varsa daha evvel paylaşmış olduğum linke şey yapabilirsiniz, katılım sağlayabilirsiniz. Bu tarz uygulamalardan, bu tarz çalışmalardan sakın kendinizi uzaklaştırmayın. Yani esas itibariyle artık herkes natural science'lara döndü. Natural science mesela ODTÜ'de öyle. Fen bilimleri değil artık. Yani şeyleri bile değişmiş, tabirleri bile değişmiş artık. Direkt doğa tasarımına yönelik çalışmalar yapılıyor. Annem de geldi, güzel annem.
Çay içiyorum, çay.
Anne, tam geliyorum anne çay içmeye. Evet, bu süreç böyle arkadaşlar. Sporla alakalı sporu bıraktım yaklaşık 6-7 aydır hiç dokunmuyorum. Kaslarım biraz zayıfladı. Evet, heavyweight egzersizlerinden uzağım. Bulunduğum lokasyonda da öyle aktiviteler yapabileceğim bir yer yok. Yani Bağdat bile daha iyiydi. Bulunduğum Malatya'dan daha iyiydi Bağdat, öyle söyleyeyim. Yani bak daha çok vakit buluyordum çalışmaya. Burada Malatya'da iş yoğunluğunun fazla olmasından dolayı yani gerçekten zorlanıyorum. Kendime zaman ayırmakta. Uykuyla geçiyor çoğu vakit.
Ama döneceğim. Yani bugün başladım tekrar. En azından bir ufak bir egzersiz, bir set yaptım. Vücut performansı iyi aslında. Yine toparlanır kısa sürede. Heavyweight moduna dönecektir vücudum. Kilomda herhangi bir azalma yok ama vücut morfolojisi değişti tabii ki. Yani daha çok yorgunluk, daha çok baskınlık, daha çok yıpranma söz konusu. Öyle <clears throat> bundan daha fazla ya ne yapılabilir diye araştırmalar sürdürüyorum. Bundan sonraki süreçte özellikle Amerika'ya gittiğimde, Florida'ya gittiğimde o makalenin kabul edilmesinden sonra birçok şey değişiyor olacak. Çünkü yönetmenin de değişmesi gerekecek. Onun çalışmaları büyük ihtimalle Batı'da sürdürülecek arkadaşlar. Biz Türkiye'de o kadar büyük zafiyetler var ki mühendislik anlamında hep bunu ileri getirdim biliyorsunuz. Bu 70, 75. 78. video, 78. videoda aynı şeyleri söylüyor oluyoruz. Yani o yüzden mühendislik anlamında bir şeyler yapmak gerekiyor. Yaşama mühendislik anlamında bir şeyler kazandırmak gerekiyor. Dolayısıyla çalışmak gerekiyor. Çok çalışmak gerekiyor. İnşallah ODTÜ'deki çalışmam da bunun ön ayağı olacak. Yani mühendisliği direkt uzay çağına atlatabilirsek, uzay çağına çekebilirsek çok şeyde, çok büyük, büyük miktarda çoğu şey değişmiş olacak. Ona çalışıyoruz. Sınavda gördüm ki bir sürü aday yarışıyor, kendi birbiriyle yarışıyor, bizlerle yarışıyor. Yani sadece biz değiliz, onların da katkısı var. Yakın zamanda Yıldız Teknik'in Türkçe yüksek lisans doktora ve İngilizce yüksek lisans doktora paylaşımını gördüm. Yani 2025-2026 güz yarı yılından sonra Türkçe eğitim şeyini kaldırıyor Yıldız Teknik'te. Tamamen %100'lük eğitime geçiyor. Bilgilerinizi arkadaşlar, katılım yapmak isteyenler en azından Yıldız Teknik'te İngilizce eğitime geçmeden yüksek lisansını, doktorasını tamamlamak isteyenler ellerini hızlıca tutabilirler. Çünkü ondan sonraki süreçte hak kayıplarınız olacaktır ve İngilizce yeterlilik almanız gerekecektir. Bu zor bir konu biliyorsunuz. Bizler mesela ben de o Boğaziçi'nde okudum. Ben de Boğaziçi'nin sınavını geçtim. Ben de Yıldız Teknik'in sınavını başarıyla geçtim. Yüksek notlarla da geçtim. Ama egzersizin olmadığı, pratiğin yapılmadığı bir yerde dil kullanımından veya dil rutininden bahsedemezsiniz. Yani o yüzden yapmanız gereken temel şey pratik yapmak. Pratik yaptıkça dil gelişiyor, dil sabit kalıyor. Bunu bilin. Yani yüksek lisansa doktoraya dönmek isteyenler de kendi konularına zenginlik kazandırarak çalışmalarına devam edebilirler.
Bundan vazgeçmeyin. Yani ne olursa olsun çalışmaya devam edin. Sizin motivasyonunuzu kıracak, sizi üzmeye çalışacak insanlar etrafınızda olacaktır. Bunlardan uzak durun demiyorum çünkü onlar sizlerin yaşamın içerisindedir zaten. Sizi üzebiliyorlarsa sizlerin yaşamın içerisindedirler. O yüzden şey yapmayın, etkilenmemeye çalışın, yolunuza bakın. Üzmeyin kendinizi. Hayat güzel, yaşamak güzel. Ne olursa olsun çalışmaktan vazgeçmeyin. Şimdiden herkese hoşça kal diyorum. Hoşça kalın.